Alır gidermiş hayat. Kuytu köşelerimde seni buldum hep. Düşlerimde unutmak mümkün olmadı. Söz vermiştin bana. Nasıl bir günah işledim? Sesin kaldı geriye telefonlarda. Yaşadığın ışık bana, içimdeki özlemime güneş gibi. Değişti her şey. Yeni insanlar, yeni neşeler, yeni ümitler. Hep elin ellerimde, yüreğin yüreğimde. Meğer götürürmüş, alır gidermiş hayat. Karanlık kapladığında içimi, sarılırım sesine. Hiç alışamadığım sensizliğine. Senden bir şey ararım, karşıma çıkan her insanda. Kar yağıyor, vakit geçiyor, çok geç olmadan. Sen eski değil, son sevgilimsin. Sesin sesime değdiğinde açar fidanlar. Senin aşkın içimdeki yürekte var. Hatalarını ve tek tek hatalarımı görürken her biçimdeyim. Nasıl bir hal içindeyim. Yaralarım saklı. Dimdik yolumda geçer. İşte geçer vakit. Engin denizlere bıraktım seni. Son sevgilim, el sallarım sana, el sallarım. Sen bir meleksin. Biliyorum, sen bir meleksin. Ne çok ağlarım, ne çok gülerim senle. Kimse senin gibi değil, kimse sen değil. Sen bana bakma, dalgalar beni alacak. Duvarlara çarpa çarpa beni de melek yapacak. Gözlerin gözlerimde, aşkın en derin yerimde. Meğer götürürmüş, alır gidermiş hayat. Durdurmak isterdim işte. Hayata inat. Gülten Ağrıtmış.